Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben top sektireceğim. Top nasıl oynayacağım evde. Arkadaşlar hadi izleyin. Buraya koyuyorum. Şöyle olmadı. Şöyle koyayım. Tamam. Arkadaşlar o topu sektiriyorum. Allah belanı versin. Sektirmeyen topum var ya. Bak. Görüyor musun? Gördünüz mü? Allah belasını versin bu topu. Dur, dur, dur. Ya bu nasıl bir şey? Allah belasını versin. Sektireceğim. Sektireceğim.
Yusuf, bu arada ben de varım. Girebilir miyim?
Evet arkadaşlar, bu kadar sektiriyorum. Bak. Arkadaşlar bakın top ne olmuş. Sektirmiyorum var ya. Top ölmüş. Top ölmüş. Resmen. Resmen top ölmüş. Top ölmüş. Allah belasını versin. Şimdi isterseniz arkadaşlar PUBG videosu da çekelim. PUBG videosu çekeyim isterseniz. Allah belasını versin. Evet arkadaşlar. Başladım. Ya ben nasıl yaptırayım? Top patlayacak gibi oldu. Arkadaşlar böyle böyle yapmak zorundayım. Allah belasını versin. Lan sektiriyordum ben. Allah belanı versin. Düştüm. Topa vuracakken düştüm. Vuracak. Ya arkadaşlar. Ya ben niye düşüyorum hep? Hep ben düşüyorum ya.
Ya. Bir de sizin için şut çekeceğim arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar şut çektim. Böyle bir şut çekiyorum. Ya, hareketi bile yapamıyorum ki. Bende mal yok. Hareketi bile yapamıyorum. Hadi. Hadi yapabilirim. Allah belasını versin ya. Ya. Ya sektiriyordum ha. Ya. Bu yoruldum ya. Aa, anasını sikeyim ben bu işi. Lan sen de o çekil la. Sektirdim lan. Sektirdim lan. Üy. Dur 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 dur. Lan gitme. Lan kamera değdi. O kim? Arkadaşlar su içip geliyorum. Bir dakika bekleyin.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Evdeyim. Evet. Kardeşim.
Terledim ya. Nerede bu top? Unutmuşum. Hadi. Top sıvı bok olmuş. Arkadaşlar top bildiğiniz sıvı bok olmuş. Oh. Ya tam vuruyordum daha. O şey çekiyordum. Yeter. Vuracaktım, yeter. Tut tut tut. Allah belanı versin. Tamam Allah. Hadi. Dur ha. Kamera top. Kameraya top gelme. Çekil. Tüm kamerayı sardı. Tüm kamerayı sardı. Tüm kamerayı sardı. Tüm kamerayı sardı vallahi. Arkadaşlar burada bir tane daha çarpan uçak var. İsterseniz bunu atayım. Atıyorum arkadaşlar. Ta oraya gitti. Atacağım yere. Neyse. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ha. Ne olmuş? Allah'tan arkada bir şey olmuş. Yoksa annem benim ağzıma sıçardı. Tamam. Biraz sektirdim.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben The Baby Yellow çekmiştim. Onu bir saatte bitirdim. Arkadaşlar The Baby Yellow bir saatte bitirdim. Zaten hemen 13 saniyede bitirenler var. Zaten 13 saniyede bitirenler var. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Kaç dakika olmuş? 10 dakika. Tamam. Haydi işte. Allah belanı versin. Daha sert vurdum yanlışlıkla. Nasıl bir top? Ya düzgün gitsene. Allah belanı versin. Dengemi kaybediyorum. Dengemi kaybetmesem. Ya bir şey diyecektim lan. Havada vurdum lan. Havada vurdum. Bak belasını versin bu topu. Zaten ölmüş ölmüş top. Allah belanı. Allah belasını versin topun. Nasıl bir topsa. Arkadaşlar zaten top oynamaya daha yeni başladım. Daha yeni öğreniyorum. Lan milletin derslerimi çekti. Hop. Allah belanı versin. Hadi hadi hadi. Allah belanı versin. Benim gibi top çekeniz ağzına sıçar. Kamera değdi.
Arkadaşlar YouTube'dan video çekmenleri bilmeyenler vardır. Kameradan çekiyorum ben. Gel paylaşıyorum. Arkadaşlar da ben de daha yeni öğrendim. Allah belanı versin. Dur arkadaşlar. Dur. Tam dengem var yani. Zaten öyle bir yere değiyor bu top. Yeter lan. Yeter. Yüzüme geldi. Tut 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 tut. Tamam. Tamam. Bir dakika o zaman gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Az kalmış. Az kalmış. Sektir. Son şaşırdım. Arkadaşlar güle güle, kendinize iyi bakın. Görüşürüz diğer videoda.